3ds Max 2018'in bu dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde Modifier List'e giriş yapacağız. Öncelikle sahneye bir silindir oluşturuyorum. Ve F4'e bastığımda tel kafes moduna geçtiğini görüyorum. Şimdi biz her zaman Modify'a geldik fakat biz bu Modify list'te parametre ayarlarını yaptık. Bizim bir de Modifier listimiz var. Modifier list Max'in bize sunmuş olduğu büyük bir nimet. Yani burada objeleri istediğimiz şekilde sokmamızı sağlayacak araç burası. Burayı her modelleme yaptığımızda kullanırız. Ve burada çoğu komutu kullanmasak da anahtar komutlara her zaman muhtacız. Örneğin buraya taper isimli bir komut var. T harfine basarak geçtim. Taper'ı attığımda bakın amount değeri var. Amount yukarı ve aşağı doğru büyüklüğünü küçüklüğünü yaptı. Curve ise bunu şişirip biraz daha zayıflattı. X, Y, Z, D işlemleri var. Yine aynı şekilde bizimki Z'de kalsın. Şimdi bunun üzerine ben tekrar bir komut daha atabilirim. Öyle bir imkanımız var. Bend atıyorum mesela. B ve E harfine basınca geldi. Bend'i attım. Angle değeri var bu sefer. Bend'in angle'ından büktüğüm takdirde objem gördüğünüz gibi geliyor. Şimdi ben buraya 180 yazarsam oldu. 180 dereceyi tamamlamış oldu. Directions'da yönü X'de, Y'de ve Z'de. Şimdi silindire geldiğimde burada bizim her zaman ilk dersten bahsettiğimiz şey neydi? Segmentleri. Segment az olursa böyle şeklimiz keskin köşeli olur. Şimdi ben burada silindire gelip de kaç segment var mesela? Buradan saydığımızda kaç boşluğumuz var? 1, 2, 3, 4, 5. Yani bizim high segmenti arttırdığımızda objemizin daha yumuşak olduğunu göreceksiniz. Neye ihtiyacımız var mesela ayrıca bir de? Burada ben bu silindire çap segmenti verirsem eğer buraları değerlendirebilirim. Şimdi bununla ilgili de bir sonraki derste göstereyim neler yapabiliriz diye. Burada göstereceğim şey bu göz işaretleri. Mesela bend'e bastığımda hop oldu, bend gitti, taper var. Taper'ı da kapattım, silindir kaldı. Silindir varken bend'i açtım, taper'ı uygulamadı. Taper'ı da açtım, taper'ı uyguladı. Aradaki fark bu. Taper'ı da bend'i de istediğimiz zaman açıp kapatabiliriz. Şimdi bu derste öğrendiğimiz şey buydu. Bir sonraki derste daha hızlı bir şekilde ilerlemeye devam edelim.